Gusül abdestinin farzını biliyor muyuz?
Evet, hamdolsun biliyorum onu ama şu anda utandım, çekindim yani.
Söyleme, yok utanacak bir şey yok ya.
Yani üç defa başına su töküyorsun, sağ solunda yapıyorsun, usul abdesti alıyorum diyorsun. Öyle yapıyorsunuz yani.
Teşekkür ederim.
İlla ki yani çocuklar, kızlar, erkekler hepsi yani çıkartması lazım böyle.
Peki gusül abdestinin farzını sayar mısın bize?
Nasıl farzı?
Gusül abdestinin farzı.
<laughs> Ne diye unuttum.
Gusül abdestinin farzını sayar mısın bize?
Gusül abdestinin farzını sayayım ben sana. Şimdi abi yapamıyoruz abi ya. <laughs> Öyle abi.
Efendim gusül abdestinin farzlarını sayar mısınız bize?
Abi bir el yıkamak, iki buruna çekmek. Abi üçü tam şöyle diyeyim. Üç ya kafaya su tutmaktı ya da böyleydi abi, tam hatırlamıyorum. Ondan sonra abi böyle üç böyle.